İzmir Şubesi'nden herkese merhabalar. 2021 Eylül TUS sonuçları açıklandı. Bugün sizleri Türkiye TUS Altıncımız Doktor Furkan Yıldırım ile tanıştırmak istiyorum. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
Sağ olun, iyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Öncelikle bir İzmir Şube kursiyeri olarak seni tebrik etmek istiyorum. Çok, çok güzel bir başarıya imza attın.
Tekrar. Teşekkür ederim tekrar.
Biraz seni tanıyabilir miyiz Furkan?
Tabii ismim Furkan Yıldırım. Sakaryalıyım. 9 Eylül Üniversitesi Tıp Fakültesinden bu sene mezun oldum. Liseyi de Ankara Polatlı'da TED Koleji'nde okudum. Şimdilik bir yerde çalışmıyorum. Yani bunun için TUS tercih sonucunu bekliyorum.
Hayırlısı inşallah. Peki kaç net, kaç puan yaptın?
Temelde 108, klinikte 101 net yaptım. Temelde 77.9 puanla 6. oldum. Klinikte de 77.4 puanla 11. oldum.
Fakültede nasıl bir öğrenciydin? En çok bunu soruyor öğrenciler. Derece olmadığını duyurmuştuk. Bununla ilgili ne söylemek istersin? Nasıl bir öğrencilik dönemin oldu?
Doğru, derece öğrencisi değildim. Yani ortalama notlar alan bir öğrenciydim. Doğrusunu söylemek gerekirse özellikle ilk 3 senede yani öğrenme odaklı değil, biraz sınıfı geçme odaklı çalışıyordum. Sonra 4. sınıfta kaldım. Yani bir şeylerin de evet ve bir şeylerin yanlış gittiğini o zaman fark ettim.
Bir sene daha tekrar ettim.
4. sınıfa tekrar başladığımda daha derli toplu bir öğrenci oldum. Orada kazandığım alışkanlıklar biraz da bu TUS sürecinde daha verimli çalışmamı, daha hızlı adapte olmamı sağladı diyebilirim.
TUSDATA ile de dönem 4'te tanışmıştın.
Evet.
Neden TUSDATA?
Neden TUSDATA? Öncelikle 4. sınıfı tekrar ettiğim zaman dershaneye kayıt olmaya karar verdim. Yani biraz geç bir karar oldu ama sonra yani ayrıntılı olarak inceledim. Bütün dershaneleri gezdim. Yani pek çok dershanede aradığım şeyleri karşılayan vaatler gördüm ama özellikle dikkat ettiğim bir şey vardı. Yani o zamanlar şunu çok duyuyordum, işte TUS değişiyor, TUS soruları değişiyor gibi. Sonra şunu düşündüm, yani biz 5. sınıfın başında başlıyoruz derslere. Elimizdeki kaynaklar da o zaman hazırlanmış oluyor ve sınava 2 sene varken yani elimizde her şey sunuluyor. Bundan sonra da değişiklikler olabilir. Hem bilgi hem de işte sınavın içeriği olarak. Buna adapte olabilecek bir dershane seçmeyi karar verdim. Bu konuda da yani bu konuya dikkat ettiğini gösteren açıkçası tek dershane olarak TUSDATA'yı gördüm. Şunu da hatırlıyorum. 5. sınıfta ilk motivasyon konuşması olarak Sami Hoca'nın bir konuşması vardı. O videoda bundan da bahsediliyordu. Yani Ne kadar kalabalık bir hoca kitlesiyle ne kadar ince eleyip sık dokuduğundan bahsediyordu hocaların konuları ve daha yayına yani çıkmadan ön versiyonlarının incelendiğini, bize erkenden yeni bilgilerin sunulduğunu bundan bahsediyordu ve bu ilgimi çekti. Açıkçası hani bundan bahseden başka bir, bunun reklamını yapan başka bir dershane görmediğim için TUSDATA'ya kayıt olmaya karar verdim.
Çok da iyi yaptın.
Sonrasında gerçekten de hani bunun ne kadar önemli bir karar olduğunu gördüm. Tam olarak aradığım şeyi de bu süreçte gördüm diyebilirim.
Çok sevindim. Peki TUS çalışmaya ne zaman başladın? Dershaneyle 4. sınıfta çalıştın. Daha doğrusu başladın. Ama TUS'a ne zaman tam olarak başladın?
TUS çalışmaya 5. sınıfın başında derslerle, ders programıyla birlikte başladım. Ders programına uydum. Açıkçası ilk başta gerçekten çok zorlandım. Gene de zaten TUS'un nasıl bir sınav olduğunu bilmiyordum. Yani nasıl soruların nasıl geldiğini, hangi konulardan ne kadar ayrıntılı sorulduğunu, yani TUS'a nasıl çalışılır çok bir fikrim yoktu. İlk başta olayı anlamaya çalıştım, adapte olmaya çalıştım. Dersleri dinlemek, derslerin sonunu getirmek bile çok zor geliyordu gerçekten. İlk birkaç dersten sonra ama dersleri dinledikten sonra hafta içi de tekrar edecek şekilde programı yürütmeye adapte oldum diyebilirim. 5. sınıf bu şekilde geçti. Tabii yani arada pandemi denk geldi. Dershanede yani bir şekilde hızlı adapte olduğu için bizi de sıcak tuttu ve yeni sürece de hızlı adapte etti. 5. sınıfın sonuna geldiğimde yani epey emek göstermeme rağmen açıkçası deneme sonuçlarında bunun karşılığını pek görmüyordum. Yani çok böyle derece yapacak potansiyelde bir sıralamam da yoktu. Yalnız 5. sınıfın sonuna kadar zaten sonuçları, işte deneme sonuçlarına değil, daha çok daha verimli çalışmaya, işte dediğim gibi nasıl çalışmam gerektiğini öğrenmeye, buna odaklandım. Özellikle de yani böyle çok yüksek saatler ders çalışıp onun altında ezilmek yerine önce düzenli olarak ders çalışmaya adapte oldum. Daha sonra da kademeli olarak kendimi çok yıpratmadan, hani tükenmeden kademeli olarak ders çalışma sürelerimi de arttırdım. Zaten düzenli, verimli ve uzun süreler ders çalışmaya alışınca da o noktadan sonra yani biraz geç bile olsa toparlama fırsatım oldu.
Dönem 6 nasıl geçti peki? İnternlük, aynı zamanda da TUS süreci.
Öncelikle dönem 5'in sonundan sonra yani yazdan itibaren anlatmak istiyorum. Çünkü orada asıl yani şeylerin güzel gideceğini orada görmeye başladım. Önce entegre dersleri dinledim. O zaman yeni entegre dersler yüklenmişti sisteme. Hocaların orada önerdiği gibi dinledikten sonra o entegre ders notunu tekrar ettikten sonra hemen kendi notlarımdan o konularla ilişkili bütün derslerden bütün konuları tekrar ettim. Ardından entegre olarak çalışabilecek her şeyi o hale getirerek çalıştım ve gerçekten ezber gibi görünen pek çok şeyin bir mantığı olduğunu ve birbiriyle ilişkili olduğunu fark ettim. Ondan sonrası zaten çok daha verimli ve hızlı bir şekilde ilerledi benim için. 6. sınıfın başında online olarak dersleri almak istedim. Yani başta 5. sınıfta bir zorunluluktu. Ama 6. sınıfa geldiğimde benim için bu bir tercih oldu. Çünkü kendi alıştığım çalışma ortamını sürdürmek, yeni bir şeye bir daha adapte olmak istemedim yani. Bu şekilde devam ettim. 5. sınıfta fasiküllerin içindeki sorulardan aslında TUS sorularını görmüştüm ama tüm TUS sorularını bütün olarak elime alıp çözmemiştim. Onu bir an evvel hızlıca çözmek istiyordum. O derslerle birlikte, kısa dönem derslerle birlikte dersi dinledikten sonra önce tüm TUS sorularını çözdüm. Daha sonra en son haftanın sonunda konuları okudum. Aslında bunu sadece yetiştirmek için yapmıştım. Fakat ne kadar etkili bir yöntem olduğunu gördükten sonra bütün çalışma sürecimde de bunu devam ettirdim. Çünkü soru bakış açısını kazandıktan sonra, neyin nasıl sorulduğunu gördükten sonra daha bilinçli bir şekilde okuyabildiğimi fark ettim. Ayrıca birazcık vaktimi alıyordu soru çözmek öncesinde okumadığım için ama oradan kaybettiğim vakti okuma kısmında hızlıca yani telafi ediyordum. Zaten okumak benim için biraz daha sıkıcı geliyordu yani bana. Soru çözerek çalışmaktan hem sorudan görerek daha iyi öğrenebildiğimi düşünüyorum. Hem de soru çözerken dersin başında kalmak daha kolay oluyor. O yüzden bu şekilde devam ettim.
Peki nereyi tercih etmeyi düşünüyorsun?
Ona kesin olarak karar vermedim ama klinik bir branş seçeceğim. Ağırlıklı olarak da İstanbul'u düşünüyorum.
İstanbul düşünüyorsun. TUS çalışma biliyorsun biraz daha uzun, yorucu bir dönem. Bunun işte dönem 1, 2, 3, 4 aşaması var ya da işte 5. sınıfta TUS'a adım attıktan sonrasında da o süreci yönetme aşaması var. Buradan TUS çalışan arkadaşlarına ne gibi önerilerde bulunmak istersin?
Yani özellikle 5. sınıftan öncesini çok doğru, çok verimli geçirmediğim için orayla ilgili çok iyi bir öneri verebileceğimi düşünmüyorum. Yani örnek olacak bir durumum yok o Anlamda. Ama 5. sınıfa geldiği zaman en azından TUS için hiçbir şey yapmamış olsa bile TUS'a girecek arkadaşlar en azından mental olarak TUS'a ve TUS çalışma sürecine hazır bir şekilde gelmeleri bile aslında bir adım olacaktır. Mesela şu an pandeminin de etkisiyle işte eğitimler uzaktan devam ettiği için işte uyku alışkanlığı olabilir. Yani sosyal medya, oyun gibi vakit alacak ve TUS'a adapte olmayı iyice zorlaştıracak şeylerden arınmış. TUS'a çalışmaya hazır bir şekilde gelmek bile herkes için yapılabilir. Basit ve etkili bir adım olabilir. Onun haricinde de TUS süreci zaten çoğunlukla biraz da böyle yapamayarak devam eden bir süreç. Yani programlar yetişmiyor, dersler, konular, sorular yetişmiyor. Bir şekilde yetişmiyor. Olabildiğince bunun yani yılmadan, yorulmadan, her şeye rağmen devam etmek gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü TUS zor. Yani ilk başladığım zaman da aynısını düşünüyordum. Biterken de aynısını düşünüyordum. Yani kolay diye kendini kandırmaya çalışmak da belki ters tepebilir. Zor ama herkes için zor. Önemli olan bu zorluğun üstesinden daha iyi bir şekilde gelmeye çalışmak ve olabildiğince biraz daha iyi geçirmeye çalışmak diye düşünüyorum. Ben hep kendimi bu şekilde motive ettim ve sonucunda başarılı olduysam bunun sayesinde başarılı oldum diye düşünüyorum. Yani sonuçtan ve işte binlerce sayfa nota odaklanarak değil de daha çok kendi performansıma odaklanarak çalışmaya devam ettim. Bunun da etkili bir yöntem olduğunu düşünüyorum. Yani kendini motive etmek her şeyden önemli.
Peki genelde hep şey söylenir işte fakültede derece olmakla fakültede derece olmamak arasında ne gibi bir bağlantı, ne gibi bir fark var?
Hı hı.
Yani bu süreç, evet TUS için sen bir fakülte derecesi değilsin ve TUS'ta çok güzel bir başarı elde ettin, bir örnek.
TUS için mi? Hı hı.
Ama fakülte derecesi olan bir arkadaş da sonuçta TUS'ta çok güzel başarı elde edebiliyor, edemeyebiliyor da. Sence bunun bağlantısı nedir?
Ben şöyle düşünüyorum. Yani ben dediğiniz gibi derece öğrencisi değildim. Fakat dönem dönem iyi çalıştığım zamanlar da olmuştu. İşte mesela 4. sınıfı tekrar aldığım zaman hangi derslere, hangi konulara okulda biraz daha verimli çalıştıysam TUS çalışma sürecinde de o derslerin çok daha önden gittiğini fark ettim. Buna dayanarak konuşuyorum. Derece öğrencisi olmak, işte ne bileyim TUS çalışmaya erken başlamak, bunlar bir iki adım önde başlatabilir öğrenciyi ve bunu devam ettirebilirse bu süreçte <clears throat> Yani bir fark yaratmak mümkün. Fakat bu birkaç adım önde olmak çok da sonuca yakın olduğu anlamına gelmiyor. Çünkü birkaç adımlık değil, çok uzun bir yol. Asıl önemli olan özellikle o son iki yıldaki TUS çalışma süreci. Yani orayı iyi yapmadıktan sonra öncesi tek başına bir şey değiştirmiyor. Ama öncesinde verilen emek de asla boşa gideceğini düşünmüyorum. Fark yaratmak için, yani birkaç adım önde olmak için gerçekten etkili olacağını düşünüyorum.
Az önce söylediğin şey çok dikkatimi çekti. Hani öğrencilik döneminde özellikle çalışılan derslerin TUS'ta da senin daha önde gitmeni sağladığını ilettin.
Hı hı. Evet.
Bu yüzden aslında TUS ne zaman başlıyor? Sence birinci sınıftan itibaren öğrenciler ufak ufak stajlarında, ufak ufak derslerinde bunu okuması gerekiyor mu ya da ne önerirsin onlar için?
Yani dediğim gibi ben o süreci çok iyi geçirmediğim için açıkçası çok da bir...
Geçirmek, yani daha doğrusu geçiremediğin için onlara tavsiyen ne olurdu?
Evet.
Hani ben olsaydım keşke o zaman da böyle yapsaydım dediğin bir süreç oldu mu?
Yani açıkçası çok da olmadı çünkü hatalarımı biraz geç de olsa fark ettim. 4. sınıfta sadece işte 4. sınıf derslerini değil, vakit bulabildiğim kadarıyla geçmişe yönelik eksiklerimi de tamamlayarak ilerledim ve özellikle bu süreçte arkadaşlara önerdiğim gibi TUS çalışmaya hazır olarak girmeye çalıştım. Bu bile tek başına yeterliydi benim için. Ama daha fazlasını yapabilen, yapmak isteyen için gerçekten hani hayır dur buna gerek yok denmez. Tam tersi, yani bence çalışmanın, emek vermenin sınırı yok. Tek bir önemli dikkat edilmesi gereken şey var bence. Bu gerçekten çok, özellikle asıl o son 2 yıllık çalışma süreci çok uzun, yorucu bir maraton. Dediğim gibi yani keşke erken başlasaydım diye düşündüğüm zamanlar da çok oldu ama bir an evvel bitsin artık, hani bunun sonunu getirebilir miyim dediğim zamanlar da oldu. O yüzden en önemli şey özellikle son 6 ayda, hatta son birkaç ayda yüksek bir enerji hani oraya saklayabilmek, orada fazla düşmemek, mümkünse orada pik yapabilmek. Bunu sağlayabildikten sonra ne kadar çalıştığının, ne kadar emek verdiğinin hani şey yok yani, bir zararı yok yani.
Zarar yok, evet. Peki son olarak bu zorlu yolculukta ailen, sevdiklerin için iletmek istediğin bir mesajın var mı burada?
Tabii öncelikle beni yetiştiren, her zaman desteğini arkamda hissettiğim aileme çok teşekkür ediyorum. Değerli fakülte hocalarıma, değerli dershane hocalarıma çok teşekkür ederim.
Tüm TUSDATA çalışanlarına, İzmir Şubesi'ne, TUSDATA ailesine çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bizi bu süreçte hiç yalnız bırakmadılar. İhtiyaçlarımızı, isteklerimizi ellerinden geldiğince hızlı bir şekilde karşılamak için uğraştılar. Ayrıca fakülte arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Özel olarak da doktor arkadaşlarım Okan Sapan ve Yasin Ilgaz'a teşekkür ediyorum.
Biz de sana teşekkür ediyoruz bu keyifli sohbet için ve başarılar diliyoruz. Zaten İzmir biliyorsun senin kendi evin, mekanın sayılır. Her zaman senin yanında olmak için biz de elimizden geleni yapmaya hazırız. Tebrik ediyoruz. Tekrar gönülden başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.